Hala korkuyor musun küçük çocuk?
Kanka bak şimdi ilk önce bir bunu gülme ama.
Tamam.
İlk önce bunu yapmak için bir tane melon spawn ediyorsun.
Ayı.
Bekle. Melonu spawn ettiysen buna bir tane ilk önce gaz maskesi giydiriyorsun. Gaz maskesini getirelim. Hı. Tamam. Gaz maskesini giydirdin. Şimdi şu Medieval Armor'u alıyorsun ve takıyorsun. Şimdi mağazaya giriyorsun ama burada Pumpkin Troop yazman gerekiyor. Biraz yükleniyor. Heh. Kanka bak. Bu modu yüklemen gerekiyor. Yükleyince şöyle çağırıyorsun onu. Sonra zaman durduruyorsun böyle. Ucundan ucundan silmeye başlıyorsun. Şöyle silelim de. Evet, bir eldiven yaptık. Şimdi zamanı yine durdur. Böyle hepsini seç ve bunu yeşil yap. Yani pek benzemedi, özür dilerim. Yap. Şöyle yapabilirim. Bu eldivenin şeyi, rengi pek önemli değil. Şimdi ama en önemli kısmı, bu eldiveni buraya koyuyorsun. Bunu ölümsüz yapman gerekiyor. Yoksa bu ölür falan, Allah korusun. Şöyle şırıngayı aldık. Tamam. Biraz zor bir karakter, ben de biliyorum. Ben de çok uğraştım. Tamam. Şimdi bunun da kolunu alıyorsun. Şöyle bakayım. Tamam. Bunu seçiyorsun hepsine. Sonra ha tamam. Zaten geldiği gibi disable collision oluyor bu. Bunu direkt şimdi şöyle en güçlü şeyle bağlıyorsun. Bağlandıysa bunu koyuyorsun. Sonra bütün kolu seçiyorsun ve eline yerleştiriyorsun.
Neden böyle oldu? Şunu çıkarttım. Heh. O içindekini de çıkarman gerekiyor. Eldiveni şimdi oldu. Gelelim zor kısma. Birkaç tane blok al ama bunun plastik plate olması gerekiyor. Al. 6 tane gerekiyor bunlardan. Sonra hepsini değil de bir tanesini en küçük haline getiriyorsun. Bunu göz olarak kullanacağız. Oldu. Şimdi bunu yeşil getiriyorsun ve şöyle parlatıyorsun. Allah. Şimdi bunu alıyorsun. Disable Gravity ve Disable Collision artı bunu en sol, ay, en sağdakine yapıyorsun. Sonra bunu gözüne bantlıyorsun. Göz oldu. Pek tutturamadım. Sen onu tutturursun. Aa, şeyi unutmuşum. Bir de buna kulaklık giydiriyorsun bir tane. Kulaklık da bu. Giydirdin. Şu anda benziyor mu? Benziyor. Ama daha şeyler lazım. Eklemeler lazım buna. Sonra şey yapıyorsun. Bunları bir tanesini alıyorsun. Küçültüyorsun. En küçük hali. Sonra bir tane daha alıyorsun. Bunu da çok küçültüyorsun. Birini bembeyaz ve şunu en şey yapıyorsun. Diğerini ise yeşil ve böyle olması lazım. Sonra bunu Disable Collisions ikisinde. Sonra Disable Gravity ikisinde. Sonra en sonunda da ikisini de en ön yapıyorsunuz. Oldu. Şimdi bunu şöyle koyuyoruz. Diğerini de böyle bağlıyoruz.
Ben bunu düzelteceğim. Bütün karakteri oynattım yanlışlıkla. Hayır. Oldu. Yani böyle olsa da yeterli benim için. Her türlü yapabilirsin. Hı. Böyle. Ana bağlamayı unuttuk. Şunu da açarsan daha iyi olur. Bak hepsini yanlış bağlamışım. Bunu bağlıyorsun. Bunu da böyle bağlıyorsun. Çok küçük olduğu için gözükmüyor. Bunu şöyle alıyorsun. Diğerini de şöyle alıyorsun. Oldu. Şimdi bir tanesini alıyorsun. Bunun ilk önce Disable Collisions. Ondan sonra bunu en aşağıya. Sonra Disable Gravity. Ve bunu en parlağı yapıyorsunuz. Bir tık kötü oldu. Tamam. Bunu ipince yapın. Büyük oldu. Sonra bunu kafasına bağlıyorsun ve böyle içine koyuyorsun. Oldu mu? Oldu. Geriye sadece iki tane kaldı. Şunları da hemen şöyle ama kopyalayacağım diyeceğim de yok. İkisini de seçiyorsun. İkisini de Disable Collisions. Sonra Disable Gravity. Sonra en önde ol. Yok, en arkada olacak şekilde bunları öyle yapıyorsun. Sonra ikisine de aynı renk olacak diye şöyle oldu. Aa, bu olmadı.
Sonra şunu sil. Bunu kopyala. Aynı rengi bulmak biraz zor oluyor. Saves'ten bunu. Hı. Eyvah. Allah'ım, Melon Playground bug'ını düzelt. Bu ne ya? Melon Playground çok bug'lı bu zamanlar. Kapamaya çalışıyorum, kapanmıyor. Neyse. Bunu şöyle yapıyorsun ve bunu biraz küçültüyorsun. Heh, bu olabilir. Sonra bunu da aynı şekilde küçültüyorsun. Oldu. Yani 2 saattir bunu kapamaya çalışıyorum. Bu biraz daha büyük kaldı diğerine göre. Bunu biraz daha küçülttüm. Oldu. Şimdi Allah, bunu şöyle yapıyorsunuz. Bakayım. Evet. Bunu bağlayın. Bağladık. Ve böyle koyuyoruz. Aynısını diğerini de yapalım. Bunları bağlamak biraz zor. Bağlandı mı bilmiyorum. Tam bağlanmış. Sonra bu kadar yani. Bu kadar. Böyle. Ve aynısına benzedi. Şunu bağlayamamışım. Allah kahretsin. Okey. Şimdi bunu bağlayabilirim. Bu kadar. Yani renklerini daha çok ayarlarsan bundan daha iyisini yapabilirsin. Ben yayınına yetişmek için böyle yaptım. Bu kadar.